Akşamlar. Karşımızda son senenin şampiyonu, e, çok önemli bir takım ile bu akşam oynadığımız maç. Bizim adımıza sonuç itibariyle üzüntü verici. Oyunun ilk yarısı e, çok bizim istediğimiz gibi değildi. Daha Trabzonspor'un istediği e, şekilde ilerledi. E, oyunun belli bölümlerinde oyuna dahil olduk. Ama söyleyebileceğim, özellikle ikinci yarıda göstermiş oldukları futbolcu arkadaşlarımın e, oyuna bağlılıkları ve motivasyonları bizi mutlu etti. E, kaybetmek tabii ki üzüntü verici ama sonuç itibariyle futbolda bunlar var. Bizim önümüzde çok daha maçımız var ve bu ligin e, ilk üçünde kalmak, en kötü ilk üçünde kalmak, e, Türkiye Kupası'nı kazanmak ve e, üstüne e, Konferans Kupası'nda da gidebildiğimiz yere kadar gitmek var. E, bugün için üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Trabzonspor'u tebrik ederim.
Soru var mı arkadaşlar? İyi akşamlar.